Öncelikle selamünaleyküm diyerek başlamak istiyorum. Malum OSB'mizin yoğun ve gayretli çalışmalarını görevde olduğumuz 3,5 yıllık süreçte takip ediyoruz ve takdir ediyoruz. Yeni Başkanımız Yunus İmamoğlu'nu bugün hem tebrik etmeye hem hayırlı olsun demeye geldik. Biz Kayseri Ticaret Borsası olarak organize sanayi bölgemizin hem şehrimizi hem ülkemiz manasında Kayserimizi en iyi şekilde temsil ettiğini biliyoruz. Şu andaki mevcut çıtayı inşallah daha ileriye götürerek şehrimizi en iyi yerlere getireceklerini, OSB'mizle ilgili gayretlerini ileri noktaya taşıyacaklarına inanıyoruz. Bu inanç doğrultusunda da bizlere hem hayırlı olsun hem de takdir etme meselesi düşüyor. İnşallah başkanımıza yeniden hayırlı olsun, uğurlu olsun diyerek görevinde başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz başkanım. Bu nazik ziyaretiniz.
Allah'ım hayırlı etsin. Yönetime de başkanıma da başarılar dilerim inşallah.
Allah razı olsun. Bu nazik ziyaretinizden dolayı da ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Allah hayırlı etsin.
Çok sağ olun. Biz de vazifemizi inşallah bilinciyle bu vazifeyi en iyi şekilde siz değerli başkanlarımın da yardımıyla inşallah hep beraber koordinasyonlu bir şekilde götürmeyi düşünüyoruz. Yapacağız inşallah Rabbimin yardımıyla. Bu süreç böyle gelişti. Biz bu şekilde bir yönetim oluşturmak durumunda kaldık. Bu süreci en iyi şekilde idare edeceğimizi zannediyoruz, götüreceğimizi zannediyoruz inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Yönetim kurulu ve arkadaşlarım da aynı şekilde teşekkür ediyorum.